Hayalinin peşinde. Bir zamanlar küçük bir şehirde Elif diye bir kız yaşıyordu. Elif küçüklüğünden beri esneklik hareketleri yapar, taklalar atar ve annesine gösteriler sunardı. Annesi onun bu yeteneğini fark edip onu jimnastik kursuna yazdırmıştı. Elif her dersine heyecanla gidiyor, öğretmenini dikkatle dinleyerek hareketleri doğru yapmak için elinden geleni yapıyordu. Sonra bir gün antrenörleri Sevgi Hanım onlara yaklaşan büyük bir jimnastik yarışmasından bahsetti. "Yarışma sadece birkaç ay sonra. Bu süre içinde çok çalışmamız gerekiyor" dedi. Elif'in kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Bir yarışmada performans sergilemeyi hayal bile edememişti. Şimdi ise eline böyle bir fırsat geçmişti. Ancak yarışmaya hazırlanmak hiç de kolay değildi. Antrenörleri ona daha zor hareketler öğretmeye başladı. Öne ve arkaya taklalar, denge hareketleri. İlk günler Elif oldukça zorlandı ve bazen hareketleri yaparken yere düştü. Yere düşmek onu üzüyordu ama pes etmek istemiyordu. Ne zaman yorulsa kendine "Hayalim için çalışıyorum" diyordu. Her gün okula gitmeden önce erken kalkıp egzersizlerini yapıyor, okuldan döndükten sonra da antrenman salonuna gidiyordu. Yorucu günler geçiriyordu ama içindeki yarışmayı kazanma arzusu onu motive ediyordu. Antrenman salonunda sürekli tekrar yaparak daha önce zorlandığı hareketleri iyice öğrenmeye başladı. Antrenör Sevgi Hanım da ona olan güvenini her fırsatta dile getiriyor, Elif'i cesaretlendiriyordu. Günler geçtikçe Elif'in hareketleri daha akıcı ve güçlü hale geldi. Artık taklalarını kusursuz yapabiliyor, denge hareketlerini hiç zorlanmadan gerçekleştiriyordu. Yarışma gününe sadece bir hafta kala son prova için tüm hareketlerini baştan sona eksiksiz bir şekilde yaptı. Prova sırasında ailesi de oradaydı ve onu alkışlarla destekledi. Prova sonrası ailesi Elif'e yarışmada birinci olup olmamasının onlar için önemli olmadığını, Elif'i her şekilde çok sevdiklerini söylediler. Elif bunu duyunca çok mutlu oldu. Ailesi her şekilde onun arkasındaydı. Sonunda büyük gün geldi. Elif yarışma kıyafetini giyip sahneye çıktı. Işıklar altındayken kalbi heyecanla çarpıyordu. Ama o tüm bu anı hayal ettiği gibi yaşıyordu. Antrenmanlarda öğrendiği her hareketi sırasıyla ve kusursuz bir şekilde yaptı. Bazen neredeyse düşecek gibi oldu ama dengede kalmayı başardı.
Son hareketini yapıp da yere indiğinde izleyicilerden büyük bir alkış koptu. Elif kendine olan güveni ve azmiyle hareketlerini başarıyla tamamlamıştı. Yarışmanın sonunda Elif'in adı birinci olarak anons edildi. Elif'in mutluluğunu anlatmak mümkün değildi. Annesi, babası ve antrenörü onu tebrik etti. Elif sevincini ailesiyle ve arkadaşlarıyla paylaşırken çok çalışmanın ve hayallerinin peşinden koşmanın ona bu başarıyı getirdiğini biliyordu. Evet, çok yorulmuştu ama kazandığı mutluluk onun için tüm zorluklara değmişti. Elif artık sadece bir jimnastik yarışması kazanmamıştı. Aynı zamanda pes etmeden çalışmanın, inandığı yolda yürüyerek hayallerine ulaşmanın da ne kadar değerli olduğunu öğrenmişti. Ve o günden sonra her zaman daha büyük hayaller kurarak ve azimle çalışarak başka yarışmalarda da başarılar elde etmeye devam etti.